Dostlarım herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Instagram'da direkt mesajlar yani DM'ler nasıl açılır onunla ilgili bir video çekiyoruz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve yoruma like atmayı unutmayın dostlarım. Şimdi mesajlar bölümüne giriyoruz buradan. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar mesajlar bölümü var ve istekler bölümü falan var, işte şu an kimse yok. Daha sonra arkadaşlar profilimize giriyoruz. Sağ üstten 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan ayarlar bulmamız lazım arkadaşlar. Ayarlar kısmına geldik. En aşağı iniyoruz, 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 iniyoruz. Burada mesajlar ve hikaye yanıtları var. Gördünüz mü? Mesajlar ve hikaye yanıtlarına girmemiz lazım. Girdikten sonra en üstte mesaj kontrolleri, hikaye yanıtları, hareket durumunu göster, okundu bilgisini göster diyor. Mesaj kontrollerine giriş yapıyoruz. Daha sonra arkadaşlar açılan sekmede bak diyor ki Instagram'daki takipçilerin, buradan arkadaşlar ona tıkladığımız zaman, yani sizi takip eden insan size mesaj gönderdiğiniz zaman mesaj isteklerine mi düşsün yoksa hiç istek almayın mı derseniz istek almazsınız. Böyle derseniz hiç istek almazsınız. Ondan sonra eğer mesaj istekleri de mavi tik durursa size gönderdikleri zaman isteklere düşer. Daha sonra arkadaşlar Instagram diğer kişiler, yani takipçiniz olmayan kişilerde mesaj istekleri istek almayayım. Eğer mesaj istekleri duruyorsa sıkıntı yok. Size mesaj atarlarsa DM'ye düşüyor arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar buradan mesaj erişimine izin ver derseniz de yine mesajlar size geliyor arkadaşlar. Bu şekilde mesajlarınızı, DM'lerinizi açıp kapatabilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız herhangi bir sorun çıkmayacaktır dostlarım. Videoda anlamadığınız bir yer varsa bana mesaj atabilirsiniz. Yorum atıp da like atarsanız da sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Bay bay.